Hazır mısınız?
Şu merak ettim. Kurabiye kiti neymiş ya?
Kurabiye kitini alalım mı?
Hadi.
Alıyorum.
Bekliyorum. Aa şey kartopu var gelmiş.
Evet, şimdi kurabiye kitini alalım hemen. Bakalım ne çıkacak.
Gelmiş abi.
Uğurluk. Kart. Ve donat.
İyi geceler.
Sağ ol sana.
Şimdi tırmanış başlatıyorum.
Geri
Kartopu çatışması. Ben çok mutlu oldum. Bakın, bakın kartıma bakın.
Keşke ben de senin gibi böyle şeylerden, küçük şeylerden mutlu olabilsem.
Neden ya?
Karşılaşma bulundu.
Çünkü çok heyecanla bekliyorum bu modu.
Sen bekliyorsun ya, gelmedi gerçekten.
Arkadaşlar açılmıyor. Şaka mı?
Pingi vardır kızın, olabilir.
Çok.
Hayır, bu kadar süremez yani. Ne var yani bu kadar?
Bizde bu iş.
Tamam geldik.
Oğlum çok iyi lan.
Bakın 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 bakın. Bak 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 bak. Aa, birini öldürdüm sonra.
<laughs> Ya.
<laughs> Çok
Oğlum fena kaybediyoruz ha.
bir kilim var.
Cypher silindi.
Ya.
Omen öldü.
Ne oldu?
Oğlum sinir gibi oynuyor.
Ya abi.
Dört kişinin arasında kaldım. Beni insaf ver. <laughs> Beni yerden yere vurdular.
Abi çok fena. Alışamadım. Çok seri akıyor. Ama özlemişim. <laughs> Abi can çekişiyorum ya. Ka kar topu
Harbor sen misin?
On öldürme kaldı.
Benim oyunum buymuş ya.
Of ya. Üç kişi dört kişi bana oynuyor. Çok kötü.
Ben öldürüyorum. B'ye gidelim.
Lan duran adamı vuramadım lan biraz önce.
Dik taşında.
Kızı bayıldık.
Sonunda.
Sage.
Kurabiyecikle bir yumruk tokuşturalım.
Abi hani Yoru herhalde şeyi anladı.
Register diyorum.
Bu salak vuramıyor zaten diyor. <laughs> Hala almıyor yani. Ya o patenin ritmine alışmak zor geliyor sadece.
Nalları diktim.
Yani alıştığında okey ama çok zevkli yani, özlemişim. Aa, sonunda adam vurdum.
Nafile.
Adam vurdum.
Gereksiz.
<laughs> Karşılıklı çok iyiydi bu.
Ya arkam ama çok kötü.
Bir öldürme kaldı.
Oha.
Yani fena iyi.
Yani benim kartoplarımın hiçbiri gitmiyor ya. Abi adama bıçak atsam atabileceğim mesafedeyim, vuramıyorum şaka. Kurabiye hadi bir yumruk. Bala vurdum biraz önce. Abi insanlar ne ara bu kadar iyi oynamaya başladı ben anlamadım.
Çok da benim azdı şu an.
Azdı mı?
Aynen o şey.
Beş öldürme kaldı.
Kelimenin tam anlamıyla.
Oy.
Uy.
Dört öldürdüm biraz önce şaka gibi.
Aynen.
Oy bela attım. Oy.
Oha altı yaptı. Senin sayende kazandık ha.
<laughs> Çok iyiydi.